Hilal Kaplan, Trump'ın ekibi Türkiye karşıtı mı? Amerika seçim sonuçlarını konuşmaktan siz de sıkıldınız, ben de sıkıldım. Ancak herkes tartışmayı bir yanından yansıttığı için yazmak şart oldu. Geçtiğimiz günlerde Trump'ın ulusal güvenlik danışmanı olacak Flynn'in on beş Temmuz sırasında yaptığı bir konuşmada darbeyi destekler mahiyetteki sözleri gündeme geldi. Amerika seçimleri sırasında yayınlanan ve Gülen'i Türklerin Bin Laden'i şeklinde tanımlayan yazısıyla sevinç yaratan Flynn'in sözlerine şaşıranlar oldu. Halbuki Flynn aynı yazıda Müslüman kardeşlere de terörist yaftasını yapıştırıp El-Kaide ile eşitleyen bir bakışı olduğunu ifade etmişti. Her İslamofobik gibi Türkiye'ye ve Erdoğan'a bakışlarında da İslamcı bir tehlike görmeleri doğal yani. Başkanın adamları. Trump'ın muhtemelen dış politika stratejisinin bel kemiği olacak gibi görünen, Amerika Savunma Bakanlığı İstihbarat Teşkilatı eski direktörü ve emekli Korgeneral Flynn'in son kitabı Savaş Alanı'na göre çoğunlukla Türkiye'nin bölge politikasıyla taban tabana zıt bir bakış açısı var demek mümkün. Örneğin Trump'ın Suriye'deki en büyük sorun olarak DAEŞ'i gören, bunu Rusya ile işbirliği içinde halletmek gerektiğini söyleyen ve şimdiye kadar Esed için söylediği en kötü söz ondan hoşlanmadığı olan tavrını Flynn'e borçluyuz. Ancak bence şu an Türk dış politikasının kurucu dışarısını desteklediği terör örgütleri ve acımasız yöntemler uygulayarak sağladığı yayılmacılığı sayesinde İran oluşturuyor. Flynn'in Türkiye ile uyuştuğu anlaşılan en önemli nokta ise kuşkusuz bu. Flynn'e göre İran sadece bölgedeki değil, dünyadaki istikrarsızlığın en önemli kaynaklarından biri. Hatta Meclis Dış İlişkiler Komitesi'ndeki sunumunda İran'ın nükleer programını durdurmanın en iyi yolunun rejim değişikliği olduğunu söylemişliği bile var. Ayrıca NATO benzeri bir orduyu Sünni Arap ülkelerin kurması ve bölgedeki terör konusunda onlarla işbirliği yapılması gibi öneriler de İslamofobik olsalar da İran karşıtlıklarının bunu yenme ihtimali olduğuna işaret ediyor. Trump'ın C I A'nin başına atayacağı açıklanan Kansas Milletvekili Mike Pompeo da darbe sırasında Erdoğan'ı İslami totaliter bir diktatör olarak tanımlamış. İşkenceden Guantanamo'ya kadar savunmadığı taktik olmayan bir İslamofobik. Ki bana sorarsanız her türlü iğrençliğe imza atıp istediği kadarını kamuya açıklayarak bir de ahlaklı ülke pozu kesen demokratların riyakarlığına göre mert bir düşmanlıkları var. Pompeo'nun atanacağı ilan edilmeden iki gün önce attığı tek tweetinde İran'ı kastederek dünyanın en büyük terörizm sponsoru devletiyle yapılan bu facia anlaşmayı geri döndürmek için sabırsızlanıyorum olduğunu not edelim. Realist, pragmatist, neokon. Flynn de Pompeo da Pence de Irak işgaline karşıt. Hillary Obama yönetimine nefretle bakan, Flynn örneğinde olduğu gibi bir ölçüye kadar gadrlerine de uğramış, İslamofobik, İran karşıtı, yeri geldiğince şahin, yeri gelince anlaşmacı, realist, pragmatist, neokonlar diyebileceğimiz kişiler. Trump ise çıkarı ve anlaşmayı önceleyen, şartları değiştirmek için çok da maceraya atılmayacak bir dış politika benimseyebilir. Bu yüzden Erdoğan'dan nefret etseler de yıkılmayan bir liderle karşı karşıya olduklarını fark edip pazarlığa oturacak.
Obama döneminde olduğu gibi rejim değişikliğini destekleyecek işlere kalkışmayacak. Düşman sıralamasını nazara itibarı alarak ittifakı büyütmeye bakacak türden bir dış politika izleyebilirler. Ya da Türkiye'nin gerilimle kopma arasında salınan Amerika ile ilişkilerini daha da zora sokabilirler. Bekleyip göreceğiz. Hilal Kaplan, Sabah.